Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bugün arkadaşlar sizce neredeyiz? Sizce neredeyiz? Başlıktan anladığınız gibi. Arkadaşlar bugün şimdi göstereceğim. Bu ev kimin evi arkadaşlar? Şu ev karşıdaki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün GTA San Andreas Grand Theft Auto'dayız arkadaşlar. CJ'nin evi arkadaşlar burası. Önce buraya girelim. Her şeyin içi boş. Açalım. O TNT kafası. Ay creeper kafası. Buralara bakalım böyle. Oo. Hop. Hop. Kırdım arkadaşlar. Burada böyle banyosu var. Hop. Bakalım. Burada müzik şeyi var. Bir dakika arkadaşlar. Hop. Hızlama. Kırılsın lazım. Şimdi arkadaşlar dolaşalım şuralarda. CJ'nin evi. Garajda başka blok vardı. Ben demir koydum. Bakalım. İçi böyle tahtadan full kırdım ben biraz. İçini doldurmuş arkadaşımız. Doldurmasaydı daha güzel olurdu bence. Doldurmuş yani. Kendi bilir. Şimdi CJ'nin evine giriyoruz. Beklenen an geldi. Girdik arkadaşlar. Bu kadar olmuş arkadaşlar Minecraft'ta. Bakın burası şey. Mutfak. Burası neresi? Hop. Map Jerin CZ Rayman Castaren Çirik diyor. Map yapımcıları herhalde arkadaşlar. Hemen şuraya gelelim. Hop. Hop. Burası da neresi? Bu odalar kilitli arkadaşlar. GTA San Andreas'te. Karanlık oda. <gasps> Tabelanın arkasında oda varmış. Yeni fark ettim arkadaşlar. Burası da giyinme odası. Burası da kapalı oluyor oyunda. Burası da yatak odası. Durun. Team set.
Time set 16.000 yaptım arkadaşlar. Gece yaptım. Zzzz. Evet. CJ'nin evi de bu kadardı arkadaşlar. Hop hop hop. Çıktık. Çatı katında bir şey var mı? Çatı katında bir şey yok. Hop. Sandık. Boş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bu köprünün altında tank olurdu oyunun başında. Şurada köstebek çukurları vardı. Onları bile yapmış arkadaşlar. Ha, köstebek değil. Şey çukurları. Uyuşturucu satıyordu oyunda onlar o zaman. O çukurları bile yapmış arkadaşımız. Burada demir kapı vardı, ben kırdım. Ay kırdık. La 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 la. Parçalıyorum. Hop. Burada az önce şey vardı, ben onu da kırmıştım. Hop hop. Bu evde bu kadardı arkadaşlar. Hop. Dur bir dakika. Hop. İlla açtım. Hop. Hop gel buraya. Hop sen de gel. Tek. Burada bir şey var mı? Yokmuş. Tamamdır. Burada tank olurdu arkadaşlar. Oyunun en sonunda. Tabi arkadaşlar haritanın hepsini yapamamış arkadaşımız. Çünkü harita çok büyük arkadaşlar. Bir kısmını yapabilmiş. Ben yine de ellerine sağlık. Kırıp geçelim isterseniz. Geçtim. Bu da ne? Tren yolunu yapmış. Bu tren yolu nereye kadar gidiyor acaba? Hemen bir binelim. <clears throat> Hızlı, çok yavaş gidiyor. Böyle daha hızlı. Hiçbir yere gitmiyormuş arkadaşlar. İşte böyle. Gerisi yok arkadaşlar artık. Şuradan hemen geri dönelim. Hop.
Evet arkadaşlar işte böyleydi. Bakın buralar falan. Burası su kanalı gibi bir yerde. Su yok oyunda yine. Evin arkasında vardı. Bunu da yapmış mı? Bir dakika. Yapmış arkadaşlar. Arkadaşlar oha yapmış. Burada bir sandık vardı. Herhalde. Evet. Bakın. İşte böyle. Meşhur San Andreas. <clears throat> Görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradan bırak. Hop. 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 Bakın. Bu demiş. İçi boş ya. Evet arkadaşlar. Videomuzun birazdan sonuna geleceğim. Kill. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz lütfen like atıp kanalıma yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.